Başkanım sabahtan beri ablaya bunu kim yaptı? Sen mi yaptın? Vallahi ellerine sağlık ama. Şu başkanım var ya ablacığım, sabahtan beri gözünü buna dikti. Yeğenin değil mi? O da ağzının tadını biliyor. Nasıl diyor teyzem yapmış diye onun için. Ben şimdi sana peşin peşin vereyim başkanım.
Ben eminim ki bu pek fazla güzel olmamıştır. Onun için bunu ben alayım, arkaya gideyim.
Bak bak bak.
Olur mu?
Buyurun başkanım.
Bu güzel olmamıştır.
O, ama beraber sakın yalnız yemeyesin başkanım.
Bunu ben alayım. Yo, o bir espri hakikaten. Ellerinize sağlık.
Yalnız yemeyesin başkanım. Evet.
Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
Şöyle alalım Tuğçe, sen de alalım.
Yiyenlere de afiyet olsun.
Tuğçe sen de şöyle alalım. Gel. Gel şöyle özellikle gelse. Şöyle alalım Tuğçe'ler. Başkanım bitirmeyesin ha. Bana biraz bırak. Şöyle ekrana şey yapalım da.
Başkanım bana da bırak lütfen.
Evet buradan başlayalım. Buradan başlayalım. Şuradan başlayalım.
Oradan başlayalım Abdullah Bey.
Allah. Hele gel gel.
Evet.
Başkanım söyle.
Ama önce tatlıdan olmaz.
Evet.
Önce yemekten başlayalım.
Şöyle durun da şey, kamera görsün.
Yemekten
Dolmadan başlayalım bence.
Nereden başkanım? Şöyle başkanım gelin buraya.
E, geldim, geldim Abdullah Bey.
Şöyle biraz düz duralım da. Şey Tuğçe e, kamera görsün.
Şöyle.
Evet.
Evet. Bunu kim yaptı abla?
Evet.
Allah. Başkan. Nursel Hanım.
Nursen Hanım gelir misiniz? Nursen yenge gelir misin yenge? Evet.
Nursel abla mı yaptı?
Evet.
Nursel abla.
Nursen ablamız yaptı. Eline koluna sağlık.
Biraz sessiz olursak daha iyi olur.
Evet. Evet.
Allah. Hemen hemen saldırıyorsun Tuğçe ya.
Evet.
Ben önce önce ablacığım sen mi yaptın?
Aa, öyle mi? Evet, buyurun yenge.
İsimlerimiz aynı.
Eline sağlık ablacığım. Başkan bir tadına bak bakayım sen önce.
Teşekkür ederim.
Söyle. Şöyle yanıma gel şöyle.
Cevizli herhalde.
Evet. Küçük sen de böyle gel.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Şöyle.
Köyümüzün
Teşekkür ediyorum.
Evet.
sevgi ve kardeşlik keki olsun. Oo.
Teşekkür ediyoruz. Ablama alkış gelsin.
Elinize sağlık.
Ellerine sağlık ablacığım. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şunu şöyle bırakalım.
Kek.
Allah salata başkanım.
Sevgi keki.
Şöyle geç.
Patates salatası hocam.
Evet patates salatası.
Yenge gel.
Gönder hepimiz biliyoruz yani.
Sen herhalde çok seversin. Dur. Önce Nermin'e şöyle patates salatasından bir tattıralım. Şöyle kamera gözük göstersin. Allah. Tuğçe sana vermiyor. İstesene vermem sana. Kilo alırsın sonra.
Ben, ben yiyeceğimi biliyorum orada.
Başkanım bunu köylümüz Güllü Hanım
<laughs>
Ablam Tuğçe şöyle geç kamera.
yapmış. Evet Güllü Hanım yapmış. Evet Güllü Hanım yapmış.
Evet ellerine sağlık ablacığım.
Böyle gidiyormuş buraya.
Ne hangi? Bunlar hepsini sen mi yaptın? Ya anacığım maşallah. Ya ablacığım bunu söylemek istemiyorum ama bunu saklamak başkanım ya Allah.
Ama şimdi Abdullah Bey ne var ne yok götürdünüz.
Bunu kim yaptı? Bunu da mı sen yaptın?
Burada şimdi misafirlerimiz var.
Biraz sonra tabii ki değerli abilerimize, başkanlarımıza bu yemekleri tabii ki dağıtacağız.
Köy... Evet. Tabii ki, tabii ki mutlaka.
Espri bunlar tabii ki.
Mutlaka tabii.
Başkanım Allah bu helva başkanım ya.
Evet bunu da bir...
Ya önce sana başkanım gel ya sen seversin. Sen tatlıyı seversin sayın başkanım. Seni şöyle alalım.
Başkanların kaderi.
Evet. Başkanlar <laughs> afiyet olsun başkanım. Tuğçe sana azıcık bundan vereyim. Vermeyecektim ama yine dayanamadım.
Şöyle üzerime alınır.
Sana vereyim kız patates vermeyeyim.
Şey yapacağım. Altı sekizli falan yapacağım ondan köpüğünün başlarında.
Evet. Önce solistlerimizi doyuralım.
Sonrasında ben bağırırım.
Afiyet olsun. Evet. Hemen hemen tanıtıma geçiyoruz. Evet. Bunu kim yaptı baş ablam?
Ablacığım ellerine sağlık. Teşekkür ediyoruz. Harika vallahi. Hemen böreğimize gel. Bu böreği sen yaptın değil mi?
Ben de henüz bir şey yemedim.
Bunu kim yaptı?
Hmm, süper olmuş helva.
Bu komşumuz Adile Hanım.
Bunu sen mi yaptı ablam?
Komşumuz Adile Hanım yaptı. Sağ olsun.
Teşekkür ederim ablacığım. Ablam gitmiş ta en arkaya saklanmış.
Evet. Evet, komşumuz katılmak istedi.
Ellerine sağlık. Ellerine sağlık ablacığım.
Yanımızda olmak istedi. Hoş geldin. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Hoş geldin ablacığım. Evet bu tatlıyı. Allah bunu da sen anneciğim sen maşallah. Evde bir şey bırakmamışsın ya, buraya taşımışsın.
Elmalı kurabiye.
Evet, Güllü yengeye teşekkür ediyoruz.
Vermem sana, vermem.
Sağ olsun.
Sen bakıyorsun ama vermem.
Elmalı Ben yemiyorum tamam ya, yemiyorum.
Evet. Bu börekleri. Ya anneciğim maşallah, maş ellerine sağlık ablacığım. Anneciğim. Bu ne abla, anneciğim ya bu ne? Ayran mı? Yoğurt. Yoğurt.
Katık.
Neyse bu ne?
O da ayrı.
Bu da yoğurt. Allah. Süzme harika bir yoğurt.
Tokat'ta katık diyorlar ya.
Tam senlik şey. Tuğçe. Evet onu da şöyle. Allah ellerine sağlık.
Yaprak Dolmadan alırım.
Gülbeyaz yenge yapmış kendisine.
Bak dayanamadın, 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 dayanamadın. Ah, afiyet olsun. Hemen peçete de vereyim.
Şimdi